Match. Let's go.
Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni P U B G videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar e, bugünkü videomda e, Redmi Note sekiz Pro alınır mı?
The blue team has scored for the time.
E, kasıyor mu? altmış F P S mi? Isınıyor mu? Bunu konuşacağım. Evet arkadaşlar, telefon alınır. E, ben üç ay oldu aldım. Kası, kasma derseniz yok arkadaşlar. Ama ısınma var. Isınma olduğu halde kasma yok arkadaşlar. O derece güvenebilirsiniz.
Clear! Reloading!
Bak arkadaşlar, kayıtta olduğum halde en az e, kayıtta olduğum halde elli F P S'e kadar düşer arkadaşlar.
Expired!
Ama normalde ben sabit altmış F P S alıyorum. İnternetinize göre değişir o da. Arkadaşlar bu arada e, telefon testini Bootcamp'te çekmek isterdim ki o kadar zamanım yok.
Clear! Cover me!
Şöyle bir kısa videoda anlatayım dedim.
Expired! Reloading!
Arkadaşlar yani bazıları diyor telefon iki buçuk üç aydan sonra kasmaya başlar. Ama yok arkadaşlar, kasmıyor.
The blue team is in the lead.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar akıcı.
Enemy down! Reloading!
Cover me! Expired! Reloading! Nice shot!
Arkadaşlar bu arada sormak istediğiniz yorum, soruları yorumlarda yazabilirsiniz.
Killing spree for the blue team!
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left. Killing spree for the blue team! Dead! Cover me!
Blue team victory!
Reloading!
Evet arkadaşlar, hemen bir el daha girelim. Oo, bu hemen başlamış. Oo. Oo, lan. Dur, silah değiş. Tamam.
Cover me! No mercy! Reloading! The blue team is in the lead. Cover me! Target down! Dead! Killing spree for the blue team!
Arkadaşlar bu arada okul nedeniyle fazla klasik videolar atamam. İki günde bir falan anca. Şurada adam var. Hadi be, arkadaymış.
Cover me! Nice shot! Reloading! Clear! Kill! Killing spree for the blue team!
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left. Dead! Enemy down! Cover me!
Blue team victory!
Evet arkadaşlar, bu eli de aldık.
Reloading!
Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi telefona sıkıntı yok. Alabilirsiniz. Ben de ben bir tane de fan sipariş ettirdim daha dün akşam. Telefonun e, ısınmaması için, soğuk olması için daha rahat oynanırım. Bu arada arkadaşlar e, bu tür videolardan haberdar olmak isterseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu arada hmm, abone olmadan e, izleyen kullanıcı, kullan, kullanıcılarımız varmış. Onlar da abone olursalar sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.